Yardım edin. Biri bana yardım etsin. Baba. Yardım edin. Baba, nereye gidiyorsun? Ne? Sen nesin bilmiyorum ama çabuk benim arkadaşımı bırak. Diğer Smiling Critters'ların başı dertte. CraftyCorn, buradan gitmemiz lazım, hadi.
Sen neden bahsediyorsun? Neden kaçıyoruz?
Bilmiyorum ama baba yakaladı. Seni de yakalayabilir. Seni canavar.
Catnap, kurtar beni.
Dog Day'i hemen bırak. Yoksa seni öldürürüm. Onun sana zarar vermesine izin vermeyeceğim Dog Day. Her şey yoluna girecek.
Catnap, lütfen yardım et.
İzin vermeyeceğim Dog Day.
Ben, ben dayanamıyorum. Hayır. Hayır.
Neden kendi boyundaki biriyle savaşmıyorsun? Ben de senin kadar güçlüyüm. Tüm gücün bu mu? Ben senden daha güçlüyüm. Seni mahvedeceğim.
Tık tık.
Dikkat et.
Oh, işte ne?
Aa, bu şey de ne?
Bilmiyorum ama Smiling Critters'ı aldı.
Arkadaşlarımız favori değilmiş.
Sırttan son
Onları almamız lazım hızlıca.
zaman saracağız.
Onları kurtaracaktım. Hepsi, hepsi senin yüzünden.
Hey, seni kurtardığımı sanıyordum.
Hey, seni kurtardığımı sanmıştım.
O robotu devirip arkadaşlarımın intikamını alacaktım ama sen engel oldun.
Yani onlar...
Sen insan
Evet, baba, CraftyCorn, Dog Day. Hepsi gitti. Onları kurtaramadım.
Belki hala çok geç değildir. Hem öyle olsa bile diğerlerini kurtarmak için zamanımız var değil mi?
var değil mi?
Ölmüş olabilirler ama biliyor musun? Haklısın. İntikamımı alacağım ve sen de benimle geleceksin.
Seninle mi?
Seninle mi? Ha, yapacak başka işlerim var.
Başka seçeneğin yok.
Var.
Aa, evet.
Evet.
Smiling Critters. Kurtarmaya bayılırım.
Hadi laboratuvara gidelim.
Şey, belki laboratuvara gidersek orada bir şey bulabiliriz.
Orada
Güzel plan. İşte bu yüzden seni yanıma Aldım.
Çağrı geliştirmemiz.
Neredesin?
Ne yaptığını farkında mısın? Neyse ben kendim varacağım. Wow, şuna bakın. Buraya bak.
Burada bir buluş dönmüş gibi ama bu robotlar ona benzemiyor ve küçükler.
Tek tek güçlüdür. Sen güçlenmiş olmalıdır.
İçimde çok kötü bir his var.
Hatırlıyor musun?
Davetsiz misafir alarmı. Düşman tespit edildi.
Oh. Okay. Biri.
Son sözlerin nedir?
Dur, bana zarar verme. Ben Buba.
Ne? Baba?
Güzel oldu.
Her şey büyük robotun beni götürmesiyle başladı. Robot bizi göğüs boşluğunda tutuyordu. Sonra çok şükür ki bizi dışarıya çıkardı. Özgür kaldığımızı ya da sizin gelip bizi kurtardığınızı sanmıştık. Ama öyle olmadı.
Neredeyiz biz? Buranın görünüşünü beğenmedim.
Korkuyorum. O şeyler de ne? Catnap nerede?
Umarım yolculuğunuzdan keyif almışsınızdır Smiling Critters. Mümkün olduğunca konforlu hale getirmeye çalıştım. Ha, şaka yapıyorum, o kadar da uğraşmadım. Ama o robotun göğüs boşluğuna alışsanız iyi olur. Çünkü artık hayatınız boyunca orada yaşayacaksınız.
Sanırım burada neler olduğunu anladım çocuklar.
Buba, arkana bak.
Görüyorsunuz, bu küçük robotları dileklerimi yerine getirmek ve davetsiz misafirlere saldırmak için yarattım. Ama şimdiye kadar onları çalıştırmak için yeterli enerjiye sahip bir şey bulamadım. Çünkü sınırsız enerji kaynağı olan yaşayan bir şey lazımdı. Sizin gibi. Yeni güzel evinin tadını çıkar baba baba. Seni iş başında görmeyi sabırsızlıkla bekliyorum.
Ve buraya sıkışıp kalmadan önce gördüğüm tek şey buydu. Sonsuza kadar orada kalacağımı düşündüm. Ne olacağı hakkında hiçbir fikrim yoktu. Kontrol bende değildi ve bu yüzden sizin gittiysem özür dilerim beyler.
Sorun değil baba. Sen terörü.
Crafticon ve Dog Day'i de robot yaptığı anlamına geliyor.
Evet, bu dediğin çok mantıklı. C E O bir robot ordusu oluşturmaya çalışıyor. Eğer diğerlerini de alırsa oyun biter.
O zaman geç olmadan diğerlerini de bulup serbest bırakmalıyız. Yardımın için teşekkürler baba. Arkadaşlarınızı kurtarıp intikamınızı alacağım. Söz veriyorum. Buralarda bir yerde Crafticon'un kokusunu alabileceğime eminim. En son buradaydı.
E, koku alma duyusunu köpeklerde olduğunu sanıyordum.
Aha, sanırım orada bir şey buldum.
Hadi şu tarafa bakalım.
Kokusunu aldığım şey olmalı ama bu ne olabilir ki?
Tübezler gezi. Hadi gidelim.
Düşman tespit edildi. Tehdit yok edilecek.
Crafticon, oradasın biliyorum. Seni kurtaracağız.
Of, Jackson'ın sakın ol.
Crafticon,
Bizi hatırlamıyor. Gözünü açmayı dene.
Tıkıldım seni Crafty Corn. Sen tut söyleyebilir misin? Sekiziydin. İçinde izleyeceğiz. Da.
Geri çekil ya da yok ol.
Ha.
Hayır annem, şeker istemiyorum. Sağ olun çocuklar.
Bu kadar sert vurduğum için özür dilerim küçük dostum. İyi misin?
Evet Catnap, çok iyiyim.
Ah, Dog Day, başarısız oldum. Tüm Smiling Critters'ı hayal kırıklığına uğrattım. O korkunç robotun sizi ele geçirmesine izin verdim. Hepsi benim hatam.
Sorun değil. Önemli olan sonunda bizi bulmuş ve hepimizi özgür bırakmış olmanızdır. Bu kolay bir iş değildi. Özellikle o dev büyük kötü robotu yenmek.
Ah, şu robot. Evet, onu bulamadık. Ama bulduğumuzda intikamı alacağım.
Peki ya
Zugdut nerede?
Geri kalan Smiling Critters'ın peşine düşecektir. Hemen eve gidip onu durdurmalıyız. Daha fazla güç kaynağı arıyorsun ha pekala. Bugün daha fazlasını alamayacaksın. Seni daha önce yenemedim ama şimdi yeneceğim.
Catnap sakın dışarıda için. Aa! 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 Catnap teşekkürler.
Asla pes etme. Bunu herkesten daha iyi biliyorsun.
Ama ikimizin baş edebileceğini
Sakın sanmıyorum.
Ve yalnız değilsiniz.
Yardıma ihtiyacınız olduğunu duyduk ve robotları yeniden programladım. Böylece artık onları kontrol edebiliyoruz. Beşe karşı bir, hepimizi birden yenemezsin. Hadi gidelim ekip.
Çocuklar saldırın.
Teşekkür ederim dostlarım. Ve sana da Cabbar.
Ne? Bana sarılma yok mu? Eh, klasik oyuncaklar.